Herkese selam dostlar, kanalıma hoş geldiniz. Görmüş olduğunuz gibi gram gümüş Türk lirası paritesi önümde açık. Ne kadar çok söylemiyorsam ağzımda o kadar çok alışmamış bir durumda. Bu yüzden de kusura bakmayın. Bir videoda şey demişim, ons altın <laughs> demişim. Kusura bakmayın. Kanalıma da abone olursanız çok sevinirim. Ons gümüşteki olan zaten grafik burada da mevcut. Zaten omuz baş omuz formasyonu mevcuttu. Zaten bu yükselişin de düzeltmesi yapmasını ben bekliyorum. Abi düzeltme yapmasından kesinlikle piyasa olarak korkmayın. Ne kadar çok düzgün düzeltme yaparsa, ne kadar çok fiyat kendi içerisinde yükselirken düzeltmeler yaparak giderse bir parite bir ürün o kadar sağlam ilerliyor. Piyasada o kadar sağlam destek görüyor anlamına gelir dostlar. Yani kripto paralar gibi bugün 5 liraydı yarın 35 lira veya 55 lira olması absürt geliyor. Bana absürt geliyor yani, öyle söyleyeyim. Benim için yatırım araçları tabii ki yatırım bir tavsiyesi olmamakla birlikte altın olur, gümüş olur, daha elle tutulur, gözle görülebilir şeylere yatırım yapmayı ben şahsen kendi adıma yatırım aracı olarak görüyor ve seviyorum. Balansiyuma göre zaten şu an için aşırı alım satım bölgesinde, çok özür dilerim, aşırı satım bölgesinde. Zaten 20 Ekim saat 9'dan itibaren de zaten yeniden bir ayı piyasasına dönmüş durumda. Yeniden boğaya dönmesi için şu an için 66,93 doların yukarı yönlü kırılmasıyla, TL'nin yukarı yönlü kırılmasıyla birlikte gümüşte yeniden bir yükseliş görebiliriz dostlar. Bu düzeltmeyi de 61,94 dolara kadar kendisinde bir çekilme veya 58,78'e kadar, yani şu aralığa kadar bir düzeltme yapmasını kendisinde bekliyorum. Buradan düzeltme yaptıktan sonra tekrar yukarı yönlü ataklarını göreceğimizi bekliyor ve temenni ediyorum kendisinde. Söyleyeceklerim bu kadar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.